Var. Bugün arkadaşlar Mami Longlegs oldum. Bakın. Kollarım uzun uzun bir şey. Bakın. Çok değişik bir şey yaptım kendime. Arkadaşlar. Bakın arkadaşlar, böyle tırmanabiliyorsunuz bile. Arkadaşlar bu oyunda benim amacım uçağa binmek. Evet, yanlış duymadınız. Uçağa binmek. Yine arkadaşlar gidelim. Biz Spider-Man'iz hem de Mami Longlegs'iz. Biz değişik bir şeyiz. Şimdi arkadaşlar Honky Jack mıydı onun ismi? Honky Jack. Evet, Honky Jack'ti. Bakın arkadaşlar. Garten of Banban'daki Honky Jack olduk arkadaşlar. Ayaklarımız yok yani. Honky Jack'in de ayakları yoktu hatırladığım kadarıyla. Garten of Banban'daki. Honky Jack'in ama kolları yoktu. Bu doğru. Ama kolları vardı arkadaşlar. Ama uzun yoktu. Kolu. Arkadaşlar bir de şuradan dışarıya çıkabiliyoruz. Gelin. Bir de burada parkur var. Bu benim için fake. Arkadaşlar buradan çıkamıyorsunuz değil mi? Bakın. Arkadaşlar ilk baş şuraya tutunun değil mi? Şimdi şöyle buraları hemen yapın. Şöyle arkadaşlar ekranı her yere dokundurun. Böyle çıkarız. Hadi çık. İnşallah çıkarsın kanka. Neyse reset. Maskem çıktı arkadaşlar. Kendi kendine. Neyse. Muş. Muş var arkadaşlar orada. Neyse, Mami Longlegs olarak burada dolaşıyorum. Zaten. Daha ne yapabilirim hoca? Lan mı? Çok. Gelin gidelim. Arkadaşlar yarın dünyanın bir tane oyun oynayacağız. Bu da ama arkadaşlar yarınki video Roblox'la alakalı değil. Yani Roblox'la alakalı falan değil arkadaşlar. Yarınki videomuz. Arkadaşlar böyle sesler gelebilir. P E S oynuyor abim. Neyse arkadaşlar böyle dönüyoruz şu an. Boşu boşuna neden dönüyorsam. Bak çocuk da kafayı sıyırdı. Gidin ya. Arkadaşlar yeni dünya gelmiş bu. Ya babanla konuşma.
Arkadaşlar sesler duyabilirsiniz. Boş verin. Sesleri. Arkadaşlar bakın buraya tutulalım. Hop. Kanka bak ben YouTuber'im. Sana hava atarım. Hava atarım bak sana.
Yüz elli lira. Onu aldıracağım.
Arkadaşlar. Buraya tırmanabilir miyim? Bunu yorumlara yazın. Bence ben bunu çok güzel yaparım. Arkadaşlar bakın. Bu var ya, bu benim için fake. Ya lava bile değmedim. Lava arkadaşlar bu kendi kendine galiba değiyor. Ben de anlamıyorum. Hemen. Abi hadi. Arkadaşlar ölsem ben burada çıldırırım aga. Oğlum. Ben bunu yapamam Allah. Bahçeye deneyelim gelin. Of. Arkadaşlar buradan buraya atlayacak yerine ben bunu yaptım. Yaptım aga yaptım. Daha ne? Bir de tek anlamda yaptım. Ne yaptık? What the fuck? Ay. Düşme bak. Düşme. Good. Arkadaşlar çok iyi. Arkadaşlar. Arkadaşlar boşu boşuna atladım şu an. Arkadaşlar konuşma sesleri duyabilirsiniz. Ağaç kakan konuşuyor evde. Eve ağaç kakan getirdim bir tane. Konuşuyor. Aslında konuşamaz ama neyse. Ağaç kakanım konuşuyor azıcık. Arkadaşlar error verdi, ne alaka? Error, error verdi oyun. Yeniden giriyorum. Bir de tam videodayken verdi ya. Ne deşek? Tam videodayken geldi. Ne geldi lan? He lahmacun arkadaşlar. Ağaç kakanım gitti lahmacun söyledi. Ondan dolayı. Lan ne alaka?
What the fuck? Kılıç? Şimdi arkadaşlar artık bunlarla tırmanıyoruz oyunda. Tırmanamıyoruz. Evet, oyunun bug'ını buldum. Bak bulunca ben. Among Us. Deliririm aga. Aa, dünya, dünya ışınlanmıyor muydu? Dur bir reset avatar yapacağım arkadaşlar. Arkadaşlar şu an deliriyorum. Neden ben burada doğuyorum ya? Buradalarda insanlarla dövüşeceğim. O zaman gelsinler onlara bir tane tokat manyağı göstereyim arkadaşlar. Bakın. Oyunda artık tırmanamıyoruz ama o kötü oldu. Kanka sende ne kılıç var? Oğlum bak saldırma. Biliyorum lan. Ben de o zaman sana saldıracağım. Arkadaşlar adam döverim ben. Ya aga buraya nasıl pineceğim? Arkadaşlar pinemiyoruz. Yani tırmanamıyoruz. Aga ben bu oyunu çok severim. Abi daha kötü olmuş oyun ya. Sinirim şu an bozuluyor. Lan Mami Long Legs'in kılıcı yoktu. Tamam. Ama ben de sana öldüreceğim. Kanka bak senin ağzını vurarım. Kanka vurmuyorsun ki şu an ben sana vuruyorum. Çocuğu öldürürüm aga ben. Ben çocuk öldürürüm. Hayır çok az canı kaldı. Benim de çok az canım kaldı ve gebertti mi? O çünkü arkadaşlar benim sinirim bozdu. O çocuk yine geldi ama dur canım yok.
Değil ki. Ben bak sen gözlerimi
Dur bir canım da olsun.
ben hemen öğrenirim.
Çocuk videodayım çocuk. Kaç abi.
Rafiye
Aga dur canım da olsun. Nereden vuruyor lan? Oha çocuk nereden vuruyor? Ama arkadaşlar artık avatarlar daha güzel girebiliyor. Arkadaşlar bakın bu, bu arkadaşlar böyle ya. Aslında burası bana çok küçük geliyor. Size küçük geliyor mu? Aga bana nereden vuruyorlar?
Arkadaşlar daha çok canım azaldı. Ses kapat. Ses. Arkadaşlar sesi kapattım. Canımı sıkıyordu, ne yapayım? Arkadaşlar yine babaannem burada yok bu sefer. Babaannem burada da. Ama annemler de burada bu sefer. Arkadaşlar bir yere tutundum la. Gel. What the fuck oldu? Arkadaşlar what the fuck oldu? Arkadaşlar bir de bir şey diyeceğim.
Lambaları yanık bırakırsınız be.
Arkadaşlar bir şey diyeceğim. Ee, şu an kapı açılma sesi gelebilir arkadaşlar. Arkadaşlar bakın ne yapıyorum. Neyse ses. Kanka bak beni bırak, koyarım bir tane. Çocuk gelmiyor arkadaşlar. Ya bunlar ne yapıyor ya? Ha şimdi ben de onlara saldıracağım. Ama arkadaşlar saldırmadan önce bu videonun da sonuna gelelim. Bay bay. Like atın, abone olun. Bildirimleri de açın.